Geldi dostlar. Öbürü parti vakti doldu, ona göre gitti. Hadi çıkıyorum ben. Siz de mi çıkıyorsunuz? Evet ben üstümü Evet ben üstümü değişeceğim. Bana bir şeyler verir misin kan Feride? Tamam veririm yani. Sevgi. Tamam veririm sevgi yani. Dostlar bunu da sevgi değil yani o sevgi değişip de dostlar biraz saçını falan uzatıp çıkarlar. Hadi gel Feride. Tamam. Annem gibi daha uyuyor. Yani yanımda değişiyor musun? Bir sorun olur mu senin için? Hayır yani bir sorun olması için olur mu? Hayır yani. Bir elbise giyiyorsun alt üstü. Ben bunu giyeceğim. Sana da böyle bir şey mi vereyim mi? Olur kanka. Tam, utanmaz mısın? Utanır mısın bizimkilerin yanında? Hayır kanka yani niye utanmaz? Şu güzel mi? Hayır biraz da şur ver göbeği çıkma. Bu güzel mi? Evet kanka tam benlik. Tamam kanka al giy. Teşekkürler kanka. Elbisem şurada kalsın veririm tamam mı? Tamam. Yemeyeceksin yani elbisemi. Ne yemesi kızım salak. Şimdi albümde üstüne giysin gideriz. Ben gibi gideyim. Benimki hala odama girmemiş. Kesin yani bir şeylere dönüştürüyorlar. Telefonumu falan alayım ya. Aşağı gidince boşaltacağım zaten. Çok da bir şeyim yok. Şu üstümü bir değiştireyim. Şu şapkamı da çıkartayım yani rahat olacağım. Sevgilim gelir misin? Geliyorum. Hadi gel aşağıya gideceğiz. Neden? Kız sorur neden? Ay. Selam amca, nasılsınız? İyiyim kızım. Sen nasılsın peki? Ben de iyiyim. Selam kızım, nasılsın? Ben de iyiyim hala teyze. Sen nasılsın? Ben de iyiyim sağ olsun. Tamam biz gidiyoruz. Nereye? Aşağı işte. Ha tamam. Şu ışıkları da bir söndürün ya. Ay arkadaşlar boynum falan öyle pis ağrıyor ki.
Dostlar bugün mən nə qədər çəkdim? doqquzdan on ikiyə qədər falan daha yani. Hadi gel. Selam hala, nasılsın? İyiyim çocuğum. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Yemek yer misiniz? Hayır, teşekkürler, biz yemek yedik. Tamam çocuklar. Siz daha çizgi film mi bakıyorsunuz? Selam. Selam teyze, nasılsın? İyiyim. İyi olsun. Sen de iyi olsun. Nasılsın? İyiyim ben de. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Peki sen? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. İyi olsun. Teşekkürler. Sen hamamda bekle, geliyorum. O ne alaka? Dedim sana bekle. Telefon. Defter. Telefonumu şuraya koyayım ya. Kim alacak? Uf, kendi defter kitabımı koyuyor. Koymuyorum ya. Salam işte. Şu suyumu da koyayım. Nasılsın? İyiyim işte. Otur. Oturdum. Ben de dur bir dakika sandalyemi getireyim. Ha bu tərpənəndən. Belə tərpən. Sen niye beni buraya getirdin? Getirdim işte, bir sorun mu var? Hayır yok. Hepsi var. Yani dostlar. Yapalım. Tamam artık bir falan gelebilir. Evet doğru söylüyorsun. Hadi gel artık gidelim. Ne yapıyordunuz? Siz bir sesler geliyor. Hiç ders çalışıyorduk. Yani ders hakkında konuşuyoruz. Ha tamam. Nasıl bahane yaptın? İşte her şeyin inanıyorlar. Artık sen git bence. Evet gidiyorum zaten. İkinci kata çıkalım. Dostlar yani sanmayın da başka şey. Yanaktan öpüyorum. Yanaktan. Evim mutlu çocuğum. Hadi gel. Tamam gel. Ben üstüme geliyorum kanka. Tamam kanka senin elbiseni dur bir dakika vereyim. Al gel. Teşekkürler kanka. Zahmet oldu size. Ne zahmeti be. Bay bay kanka. Bay bay. Dostlar gider de gö. Sağ ol sevgilim. Sağ ol. Öpücük. Öpücük. Gidiyor.
Uf ya, ne yapalım? Ders. Doğru söylüyorsun. Ben biraz uyuyacağım ya. Yarın ders yok. Ne? Ders mi yok? Evet, haberin yok mu? Hayır. Tatil yani. Ha, tamam anladım. Kaç günlük? İşte yani sabah gitmeyeceğiz. Öğlen gideceğiz. Ha, yani vaktini değiştirmişler bir gün. Evet evet. Neyse ben birazcık uyuyayım. Tamam uyu. Bana ne ya. Ben de uyuyayım biraz. Akşam oluyor. Öğlen yani. Değil mi? Of. Akşam olmuş işte. Bir dakika. Ah akşam. Of, akşam oldu ya. Ne yapıyorsun? Kesin gecedir çocuklar uyumuştur. Bir dakika çocuklar yatırır. Da. Ha. Kızsan mı kız? Ha. Kız taşıp getirmemişim. Bak bak. Ay o bilsem ha. Uf ya herkes uyumuş. Annemle babam. Onlar da uyuyor. Uf ya onlar da uyumuş. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum işte. Ne yapalım? Niye gidelim? Ben uyuyorum. Yine uyuyorlar. Bugün birlikte uyuyalım. Biraz korkuyorum. Tamam. Senin yatağında iki kişilik yer var mı? Yatabilir miyim ya? Hayır yatıyoruz o zaman biz de. O zaman yerde salalım. Tamam. Yerde yer salacaklar. Yerde yer salacaklar dostlar. Belə. Ups, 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 ups. Bunlar da yorganları da düşmesinler diye. Bir dəqiqə bura koyacağım. Bir dəqiqə valizler var axı burada. Heh, bir dəqiqə. Bunlar yerleşmirlər axı. Baladır. Nə boydan olunca yerleşmeyeceğiz. Heh, bura koyacağım. Şimdi şu da hadi gel. Serdim. Tamam ben burada yatırım. Ay ben şunu da giyeyim. Uyuyorum. Tamam. Giy. Giydim. Vallahi çok güzel. Ben de şunu giyeyim. Gözlüğümü burada çıkartayım abi. Çıkar işte. Uyuyorum. Ay bir dakika. Bir dakika. Aha. Uzanan yerde takıram.
Ay, uyandım. Of ya, yorgan falan değilsin, çok güzel ferah tutuyormuş ya. Aa, yorğanı üstümdən çıxartmaq olmur. Nətər paltarımıza dəyişdirdim. Dəyişirək, prosta bu götürmək olmur. Eh, ey, ey, çıx. Atıram arasına, sonra buradan götürürəm. Dost, ay, ay tabletim elim getdi. Hara qoydum? Ay, dedim. Nə qədər stres oluyor adamda. Çıxarda bilmədiyim üçün onları elimdən növbə ilə çıxardacağım. Aa, üstümdə deyir ki, burada wow, what, no, what, no. No what, what, no, what, no, no what. <laughs> Çıxartmaq olmur, səndə olur ki. Üf, nətər eləyim ay dostlar. Üf, bunları nətər çıxardım indi? Ay. Ay dostlar, nətər çıxardım bunları? Dəqiqə dostlar, sülüm oldu da dostlar. Part on üçə gəlin.